Türkiye ve İran'da gençlerin psikolojik sorunları konulu panel, Iğdır Üniversitesi Anlaşmazlık Çözümü ve Birlikte Yaşama Kültürü Uygulama ve Araştırma Merkezi, Anlaşmer Koordinasyonu'nda, Karaağaç Kampüsü 15 Temmuz Şehitleri Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Program konuşmacıları, Anlaşmer Müdürü Doçent Doktor Sait Yıldırım ve İran Tebriz Üniversitesi Psikoloji Bölümü Öğretim Görevlisi Doktor Mostafa Zeri'nin, öğrencilerle bir araya geldi.
Evet, hepimiz biliyoruz ki küresel bir dünyadayız. Yani dünyanın bir ucunda olan bir şey başka bir yerinde de olabiliyor. Yani diyelim ki Afrika'da moda olan bir şey değil mi? Burada da moda olabiliyor. Yani dünya küçük bir, daha doğrusu büyük bir köy hükmünde. Acaba sorunlar ve problemler ışığında da böyle mi diye birkaç başlığı beraber ele alalım istiyoruz. Çocukların ya da gençlerin karşılaştığı bir takım problemler var. Hepinizin aklına ilk başta tabii ki bir sosyal medya fikri canlanıyordur.
Çocuklarda ve gençlerde yaşanan sosyal medya ve sanal kumar bağımlılığı ile estetiğe yönelim ve intihar olayları panelin ana konuları arasında yer aldı.
Doktor aklına bağımlılığı hepimizin içinde sıkça karşılaştığımız bir durum. Bir de mesela estetik cerrahi bağımlılığı dediğimiz bir şey var. 15-16 yaşından itibaren başlıyor böyle. Kendini, vücudunu, bedenini beğenmeme durumu söz konusu. Bundan dolayı da estetiğe yönelim söz konusu. Bunun yanında bir de sanal kumar bağımlılığı dediğimiz bir şey var. Günümüzde çok fazla yaygın. Yine arkadaşlarımızın bir kısmı belki bu konuda bilgi sahibi olmuşlardır. Bu konuyla alakalı fikirleri hocamızdan hem de Türkiye'den hem de İran'dan deneyimleri paylaşacağız.
Sosyal medya tam ülkelerde, tam ailelerde bir probleme yani dönüptü ve konuşmalar, əlaqələr, irtibatlar insanlar arası azalmak üzere. Cep telefonu ve bu onun içinde o application'lar ki vardı. Mesela Instagram var, Telegram var, WhatsApp var. Bunlar hepsi o real ve gerçek konuşmaların yerini alıptı bu kaç yılda. Belki 15 sene, 10 sene. Ve İran'da da şöyle yeni gençler ve yetişkin insanlar da hemen konuları ata-analarıyla konuşabilmiyorlar. Çünkü mevzular fark edipti ve bizi heyecanlatan, etkilendiren ve bize duygu veren şeyler Yeni yetmiş gençlere da çok çok sevimli ve önemli değil. Aslında biz çok erzişlerle, hürmetlerle ve hancarlarla, yani o kültüre bağlı şeylerle biz çok etkileniyoruz. Ama gençler daha yeni şeylerle, daha renkli şeylerle, farklı şeylerle heyecanlanırlar ve motivasyon onlardan alırlar. İran nüfusu da tam diğer ülkelere tay, Türkiye tay, Moskova tay, Avrupa'ya tay yeni şeylerle etkilenir. O cür ki bir çocuk olarak siz bir çocuğa bir oyuncak versiz veya bir cep telefonuna göstersiz, yəqin ki cep telefonuna alışacak. Çünkü burada değişiklikler çok, rengi çok, motivasyon çok, hareket çok ve tenevvu, yeni şeyler bunda çok olur. İran'da da şöyle şeyler vardı ve öğrencilerimizde, okul öğrencilerinde ve üniversite öğrencilerinde de bu vardı. Ve bunun içinde avantajlar ve pozitif şeyler var. Mesela yeni şeyler öğrenme vardı. Dil bilimin yani iyiletme vardı. Mesela İngilizce çok şeyleri öğrenciler öğrenirler. Filme bakan, diziye baktıkça, izledikçe veya İngiliz dilleri çok iyileşir. Renkleri ya motivasyon, movementları, hareketleri daha iyi tanıyorlar. Bilgisayarla iyi çalışırlar ama bunda negatif şeyler de vardı. Bedensel problemler, mesela göz hastalığı ya, boyun hastalığı ya, çok hastalıklar buradan olabilir. Ve ruhsal şeyler de olur. Daha artık bağlantı ona insanları normal hayattan uzağa çekir ve orada yani bizim öğrencilerimiz ve gençlerimiz hayatın normal problemleriyle, sorunlarıyla ve o çetinlikleriyle üzbeüz olabilmirlər. Yani onlarda dayanırlar, sanki bir bombast yaşıyorlar. Yani bir yani kapalı caddede hiçbir şey yapabilmiyor. Ve onun içinden kötü kötü şeyler ve davranışlar çıkıyor. Mesela intihari şeyler yapabilirler ve buna bu türü şeyler de.
Sosyal medyanın bir cazibesi var. Yani dikkat çekici bir yönü var. Hocamızın dediği gibi işte orada kullanılan renkler, figürler, semboller, her şey çocukların, gençlerin de öyle dikkatini çekiyor. Yani sizin için aslında kişiselleştirilmiş içerikler tamamen sizin hobilerinize, Beğenilerinize uygun bir şekilde dizayn edilmiş içerikler karşınıza çıkıyor. Sadece aslında sizin zamanınızı orada geçirebileceğiniz bir sistem inşa edilmiş. Yani tüm zamanınızı orada geçirseniz sıkılmayacağınız bir alan inşa edilmiş. Bundan dolayı aslında tehlike var. Yani gerçeklerden, gerçek dünyadan uzaklaşmış oluyoruz. Uzaklaşmakla da kalmayıp aslında bizim dünyamızı o sanal dünya yapıyoruz. O sebeple gerçeklerden biraz uzak kaçabiliyoruz. Biz zaman zaman silkelenip bunun farkına varabiliyoruz ama çocuklar bunun farkına varamıyor.
İran'da intiharın istatistiki biraz yani çok, dünyada 184 ülkede 164'üncünde olur. Sadece öğrencilerin intiharı. İran'da her 100 bin kişide 3.6'dır. Ve bu yani bir tanesi de çoktu. İntihar 15'ten 29 yaş arası kişilerde ikinci ölüm nedenidir. Ve bu çok önemli bir şey.
Fazla.
Bunun sebepleri ve nedenleri 8 tane. Onları bir küçük zamanda izin verseniz söylüyorum.
Buyurun, buyurun.
Hangi öğrencilerde intihar daha artık çok ihtimallerle yapılabilir? Birinci en büyük faktör önceki intihar davranış geçmişidir. Yani bir öğrenci kız oğlan erkek olan
Daha önce denemiş olması belirleyici.
evet, yani erkek erkenden bir şey yapsa ikinci defa daha artık rahatlar ve tezler onu yapabilir.
Hmm. Hmm.
O yüzden yani bizim sağlam sistemimiz ona hassas olup onu
Hmm.
nezaret etmek çok daha artık önemlidir. İkinci ki çok önemlidir, ailede intihar öyküsüdür. Yani bir şey ola ailede, babada, annede veya
Ailede birisi intihar etmişse
evet o daha artık yani taklit eleyebilir ve onu bir yol olarak bir kaçmak yolu, zindecanlığın, yaşamağın yani zorluklarından bir yol düşünebiliyor. Üçüncü, arkadaşlar arasında intihar davranışıdır ki bu çok daha önemlidir. Köyde falan xabgah ne olur? Yurtta veya <laughs> Sınıfta falan bir arkadaşımız bir intihar yapsa, onun yani etrafındaki insanlar daha artık evet, edebilirler.
Taklit edebilir, örnek alabilir.
Onca çok nazarda olsun. Madde bağımlılığı ki sigaretten başlıyor ve alkola ve daha artık tiryakı falanlara çatır. O da bir ayrı problemdir. Bu estetik cerrahisinin en önemli sebebi benlik saygısızlığı ve kendine
Memek.
güvenmemek olabilir. Ve onun da en ek sebebi o korkular olabilir.
Sanal kumar bağımlılığı çok yaygın. Özellikle gençler arasında çok ciddi anlamda bir arada olma amacına dönmüş bir aktivite oldu. Bu sanal oyunlar da arkadaşlar aslında temelde oyun bağımlılığından kaynaklanıyor. Oyun bağımlılığı insanlarda sanal alanda, fiziksel anlamda herhangi bir harekette bulunmadan insanların haz alması ve bu haz almayı parayla birleştirdiği zaman çok kaçınılmaz bir şeye dönüşüyor. Ve hele ki bunu her yaştan insan yapabiliyorsa, 15-16 yaşındaki çocuk yapabiliyorsa diyor ki ya benim bir anda on binlerce lira kazanma ihtimalim var diyor mesela. Bu büyük bir şey. Yani ben bu yaşta bunu kazansam hakikaten çok böyle saygın biri olurum. Ailem tarafından, çevrem tarafından da, şu bu tarafından da. Çünkü o anda var edebileceği bir şey yok. Kendine katabileceği bir şey yok. Ama sıfırdan bir para kazanabilir. Kısaca dememiz gereken şey şu aslında. Kontrol edilebilir aşamada olduğu zamanlarda müdahale etmek lazım. Yani keyfi davranmamak lazım. Çünkü orada sadece paranızı kaybetmiyorsunuz. Bazen kontrol edemeyince kendinizi kaybediyorsunuz. Ailenizi kaybedebiliyorsunuz. Yani bazı kayıpların telafisi çok mümkün olmuyor. Yani kimse bilinçli bir şekilde bir anda intihar etmiyor ya da işte bir anda kontrolsüzce bir saldırganlık, şiddet eylemine girişmiyor ama bazen bir raddeye geliyorsunuz, kontrolünüz itiyor yani. Kontrol edemiyorsunuz artık. Kontrolden çıkınca da o an intihar da edebiliyorsunuz. İşte bir saldırganlık eylemi de gösterebiliyorsunuz gibi gibi birçok eylem oluşabiliyor. Bir bakalım İran'da durumlar nasılmış. Bizde durumlar böyle vahim, çok yaygın. Gençlerimiz çok zeki yani bu noktada. Liseli çocuklara bakıyorum böyle şey yapıyorlar. Hocam diyor boşuna çalışıyorsunuz. Ben burada 5 dakikada tak tak yapıyorum, kazanıyorum böyle bazen.
İnşallah ki olur ya, inşallah ki kazanırlar ama olmur. <laughs> Maalesef yani.
Keşke olsa diyorsun.
Kazanmak olsaydı ben
Ben oynadım ben.
<laughs> Onu yapardım. Ama İran'da bu çok yayınlık değil. Yani çok çocuklar bu şeyi yapmırlar. Ama yapanlar da var. Yani çocuklarda, gençlerde, öğrencilerde de var, okulda da var. Ama beye Türkiye biraz çok. Şöyle düşünün ki internetin bağlı olma, sansür olma bazı yerlerde bu yardımcı olur yani bu tür şeyler ama gidenler gidirler, yapanlar da yapırlar.
Öncelikle hocamıza İran'dan buraya kadar gelip bize bu bilgileri sunduğu için teşekkür ediyoruz. Sait hocamızla birlikte gayet güncel olan sorunlar hakkında konuşuldu. Türkiye ve İran'daki gençlerin psikolojik sorunları ile ilgili olan bu paneli çok başarılı bulduk. Çok katkı sağladığına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben Samin, İranlı, Iğdır Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünde öğrenciyim. Bugünkü panelimizde öğrenciler arasında psikolojik sorunları vardı. Sait Hoca'dan ve Mustafa Hoca'dan çok teşekkür ederiz. Bu konuda çok güzel bilgiler aldık ve çok iyi katkılar oldu. Teşekkür ederim.
Bugünkü gerçekleştirilen panelde Türkiye ve İran arasında ki gençlerin hani psikolojik sorunları üzerine bir panel düzenlendi. Panelde hem sosyal medyanın etkisi hem toplumun etkisi gençlerin üzerinde yarattığı etkiler üzerinde duruldu. Aynı zamanda çocukların üzerinde yarattığı etki üzerinde de duruldu. Sosyal medya bağımlılığının çocukları daha fazla etkilediği. Yaşanan psikolojik sorunlarda psikolojik sorun evet belirtileri var ama bir de bunun nedenlerinin de üzerinde durulması gerektiği hakkında güzel bir panel gerçekleştirdiler. Hocalarımıza bunun için teşekkür ederiz. Bu konuda bilgilendik.
Mustafa Zara Hanım, Tebriz Üniversitesi'nde psikoloji bölümünde asistan profesörüm. 10 yıldır orada çalışırım. Iğdır Üniversitesi'nde psikoloji bölümünde beni davet etmiştiler. İran ve Türkiye öğrencilerinin psikolojik sorunların konusunda konuşmamız oldu. Ve burada olmaktan çok memnun oldum. İnşallah öğrencilerimiz bunlardan bir fayda alıp ve memnun kalırlar.
Merhabalar, ben Iğdır Üniversitesi Psikoloji Bölümünde Doçent Doktor Sait Yıldırım. Bugün İran Tebriz Üniversitesi Psikoloji Bölümünden Doktor Mustafa Zarean hocamızı konuk ettik. Türkiye'de ve İran'da gençlerin psikolojik sorunları üzerine konuştuk. Özellikle estetik cerrahi, sanal kumar bağımlılığı Ve sosyal medya bağımlılığı üzerine konuştuk. İran'da ve Türkiye'de gençlerde maalesef sosyal medya bağımlılığından kaynaklı estetik bağımlılığının söz konusu olduğu dikkatimizi çekti. Aynı zamanda sosyal medya bağımlılığının iki ülke içerisinde de intihar oranlarında önemli bir sırada olduğu dikkat çekti. Bu noktada alınacak tedbirler noktasında her iki ülke için de ortak tedbirler, koruma yöntemlerinin olması çok ciddi önem arz ediyor. Bunları belirtmemiz gerekiyor. Hocamızın kanaatleri de yine ülkesinde ve üniversitesinde benzer sorunların yaşandığı yönünde. Bizim üniversitemizde gençlerimiz arasında da maalesef dünyanın küreselleşme ekseni içerisinde gençlerin aynı sorunlara muhatap olduğu, aynı sorunlardan dert yandığını görüyoruz. Ve bizler de bu alanda çalışan akademisyenler olarak bu sorunlarla mücadele etmek için ciddi anlamda bir araştırma, geliştirme ve tedbir almamız gerektiğini düşünüyoruz.